Zaten müdür bey her gün bize böyle toplayıp toplantılar yapıyor.
İki çocuk Urfa'ya gitme durumu mu var dedi Bilet Bey.
E,
Deme niyetindeler. Hatta dün gelmişlerdi, konuştuk onları. Ee, yani herhalde idare olarak biz şey yaparız onu.
Başarılara bir şeyiniz var mı, ödülünüz? Yaptınız mı?
e, takdir
Evet, etkinliğimiz devam ediyor. Evet.
Evet.
voleybol e, kursu için tekrar devam etmesi için başvurumuz oldu halka.
Şu güzel düşüyorlar. Ya aynen. Burada sıkıntı yok da biraz seçimden sonra. Programın neydi İbrahim Hocam?
Program müzik programı.
Başka?
E, müzik. Daha sonra e, çocuklarımıza yönelik yazı, resim, şiir, e, müzik programımız var. Bunları hallettik hocam. Yani bunları hallettik. Bunları işte çocuklar okuldan geldikten sonra kurtulacağız.
Emrah Kurdu sanatçıları getirelim.
Evet.
Orada güzel bir program yapalım. Yani kürsüde zaten ses sistemlerimiz de var bizim o aldığımız
Hatta şurada da yapabiliriz ha. Yani açık hava.
Hava durumuna göre
şeyler.
Evet.
yapılabilir evet.
O ses sistemleri çocuklar da orada güzel bir uyum sağlar. Çocukların hazırladığı eserler de olur zaten. Söyleyeceği türküler. Onu da söyleriz. Yıllık faaliyetlerimiz arasında belirtiriz. Çocuklar işte hem doğada sanat, doğada e, şiir yazsınlar, doğada resim yapsınlar. Hem sonra halk oyunlar hareketinde Halk Eğitim Merkezi'nde bir hocamız gelirse.
Üniversite kıyafet etikecek yani.
Ee, onlar da o kıyafetleri tamamladıktan sonra işte.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında annemin vefat etmesi sonucu iki kardeş olarak Harp Çocuk Yuvası'na yerleştirdiler. bin dokuz yüz seksen ikide yetiştirme yurduna, seksen dokuzda ilk işe girenlerdeniz. Kendi kurumumuzda başladık.
otuz beş yıldır çalışıyorum. iki bin on sekizde Tunceli'ye il müdür yardımcısı olarak atandım. iki bin yirmi birde, on dokuz, iki bin on dokuzda Pertek Sami'yi açtık ama geciktim, iki yere baktım. Hem il müdür yardımcılığına baktım hem Pertek Sami'ye. yedi aydır da büyüdüğüm kendi kuruluşuma hizmet ediyorum. Zaten hayallerimi gerçekleştiriyorum. Şu anda hemen hemen yedi aydır dört çocuğumuzu keşfettik. Bunların bir büyük kulüp kaleci göndereceğiz. Daha on yaşında. Bir kızımız boksör, bir kızımız Elazığspor'un altyapısına vereceğiz voleybol, Bordo takımına. Bir kızımız da şair. Farklı bir duygu. Çünkü yaşadığım şeyin yapamadıklarım hayallerimi gerçekleştiriyorum. Ee, en azından e, kafamda o günün şartlarında e, sorular vardı. Şimdi o soruları çöze çöze gidiyorum. Bu çocuklar eğer hayatta bir çocuğu kurtarsa bizden mutlusu yok. Tabii o zaman fakirlik vardı. Devletin e, şimdiki gücü daha fazla. Her imkanlar var. E, sosyal sportif alanlarda o zaman imkanlar yoktu. E şimdi bütün imkanlar var. Artı eğitim alanında da bütün imkanlar. O zaman bizim zamanımızda e, tabii Harput'ta yetimhaneydi ismi. Ne kadar iyi olsa da dernek üzerinden kurulduğu için derneklerin bağışlarla geçiniyordu ama e, seksen üçten sonra e, başladı, seksen dokuzda da kurumsallaştı. Bakanlık haline geldik. Şu anda en, en azından bakanlığımız bütün imkanları sunuyor. Biz de elimizden geldiği kadar çocuklarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yaşayamadığım e, baba duygusunu elimden geldiği kadar zaten e, sergi açtığımızda da hanımı da sergiye davet edince şöyle dedi, ya dedi ne kadar kısa zamanda seni sevdiler. Çünkü o sevgiyi hissediyorsun o çocuklarda. Yani e, za-, e, kafalarındaki bir problem varsa zaten çözüm odaklıyım. Direkt bana geliyorlar. E, taleplerin hepsini hemen hemen yapmaya çalışıyorum. E, bunu tabii büyüklerimizle paylaşıyoruz, il müdürümüz, valimizle paylaşıyoruz. Elinizden geldiği onlar da yardımcı olunca zaten çocukların talepleri de hep aynen sosyal sportif alanlarda olduğu için e, elimizden geleni yapıyoruz. Tabii on yedi yıldır e, kaldıktan sonra ilk işe girenlerdenim seksen dokuzda. Tabii ki devletin olmadığı vakit e, o zaman e, aile fakirdi. Okuyabilir miyiz, okuyamıyor muyuz onu da bilemiyoruz ama şu anda üç üniversite bitirdim. Devletin e, elimden geldiği kadar hizmetimi yapıyorum. E, çocuklara da onu anlatıyorum. Yani biz, bizim başka şansımız yok okumaktan başka. Okuyup bu hayatta devletimize hizmet edeceğiz. E, tabii bizim dönemimizle bu dönem arasında çok fark var. Şu anda her türlü imkan var çocuklarda. Onların talebi oldukça tabii biz bazı şeyleri takibini de yapıyoruz. Ama onlar talep ettikten sonra, keşfettikten sonra desteğimizi sonuna veriyoruz çocuklarımıza.